Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine halka arz hisselerinin bilgiseliyle karşınızdayız. Biliyorsunuz normalde zaten bizim çok yayın yapma taraftarı değildik ama burada YouTube gelirlerimizi biz depremzedelere bağışlayacağız. Onu da tekrardan bu videoda da vurgu yapmak isterim. Aslında çok da fazla söylenecek bir şey yok. Hem borsa ile alakalı hem de çok yorum yapılacak bir durumda değiliz. Hani yorum yapacak bir gücümüz de yok aslında şu an itibariyle. Çünkü her şey ortada. Yani depremzede vatandaşlarımız bu haldeyken çok da borsayla ilgilenmeyi, burada video çekmeyi çok da doğru bulmuyorduk zaten ama böyle bir fikir geldi arkadaş aklımıza. Hem dedik hani yayını yapalım ve gelirini de depremzede vatandaşlarımıza bağışlayalım dedik. O yüzden de yayın yapma kararı aldık. Pazartesi yayın yapmamıştık. Dün yaptık. Bugün de yapalım arkadaşlar. Onkosem'e bakalım. Oncosem 10 kademesi bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani 10 kademesi falan yok. Tek fiyatta işlem gördüğü için 90 fiyatında 3 lot, 91.90'da da 6 lot alıcı var gördüğünüz gibi. Herhangi bir durum söz konusu değil. İşlem ne kadarmış? 953 bin lotluk, 953 bin TL'lik bir işlem hacmi var. 10.366 lot satılmış gördüğünüz gibi. Zaten sığ bir hisse. Mal da hala daha toplu diye düşünüyorum. O yüzden kimler almış? Alanlar 5000 lot Invest AZ almış. Satanlarda ise 1522 lot Ziraat Info A1'de. Bunlar da satan tarafta. Astor'un 10 kademesini göstereyim. Astor'un 10 kademesi bu şekilde. 28.000 lot alıcıya, 9.000 lot satıcı. Aracı kurum dağılımına bakalım. Aracı kurum dağılımında Garanti Yapı Kredi İş Ak alan tarafta, satan tarafta ise Vakıf Gedik Filip Deniz'de satan tarafta gördüğünüz gibi. Bülbüloğlu Vinç bugün de tavan. Tavanda 4.3 milyon lot var. Dün 2.8 milyonla kapandı ama bugün tavandaki lot miktarı biraz daha yüksek düne göre. Kapanışta da yüksek olabilir. İşlem hacmi 399 bin. Oldukça az bir işlem hacmi var. Burada bakalım kimler almış. Sadece A1 Kapital alabilmiş. Satanlarda ise Gedik Deniz bizim yatırım finansmanda satan tarafta. Dün SPK bir toplandı. Bu toplantıda belki bir hafta sonuna kadar borsanın kapatılmasıyla alakalı bir karar çıkabilir diye düşündük ama maalesef SPK yani neyi düşünüyor, ne yapıyor, bir yerden emir mi alıyor, hani amaç ne, borsayı açık tutmaktaki amaç ne, hala daha çözebilmiş değilim. Yani bu tarz durumlarda ülkenin üçte biri depremle karşı karşıyayken kesinlikle borsanın kapalı tutulması tarafındayım.
SDT'ye bakalım. SDT'de 10 kademe 9000 lot alıcıya 3000 lot satıcı var. Aracı kurum dağılımına bakalım. Tacirler, Gedik, Info, Osmanlı alan tarafta. Satanlarda Oyak, QNB, A1, Yapı Kredi'de satan tarafta gördüğünüz gibi. Söke'ye bakalım. Söke %6 eksi de. 24.000 lot alıcıya 155.000 lot satıcılı. Özellikle 1, 11.79 ve 11.80 kademelerinde gördüğünüz gibi 100.000 ve 33.000 lotlar oraya emirler konulmuş. Tınaztepe'ye de bakalım biraz. Tınaztepe'de 1554 lota 21.942 lot var. 10.47'de 10.000 lot gördüğünüz, 10.45'te 5.000, 14.48'de 4.800 lotlar o şekilde blok emirler yazılmış oraya da. Maçkolik tabanına bakalım. Tabanda 7.800 bin lot var Maçkolik'in. Bu da yine taban olan, bugün taban olan hisselerimizin arasında. Bakalım kimler satıyormuş bunu. Garanti, Gedik, İş alan tarafta, satanlarda ise sadece satabilen çok da 5688 lot görünüyor ama derinlikte ilginç. Yani 1 milyon lota kadar geldi. İşlem hacmi yok denecek kadar az mı? Yani işlem hacmi 662 binlik bir işlem hacmiyle taban oldu hisse. İlginç bir durum. Borsada %2 oldu arkadaşlar bu sırada. Başka hangi hisselere bakabiliriz? EYG gayrimenkule bakalım. 10-10-10 kademesi de bu şekilde. Alanlar böyle, satanlar bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özsub'a bakalım. Özsub %6 eksi de devre kesmiş zaten. Alanlarda İş Vakıf, Akgedik alan tarafta, satanlarda Invest, Deniz Ziraat, Info'da satan tarafta gördüğünüz gibi. Çimentolar da eksi de bugün. Bu arada tavanı bozmuş mu diye baktım ama yok, öyle bir durum söz konusu değil. Bülbüloğlu Vinç. Ama hisseler yine bugün de ortalık perişan görünüyor. %2 eksiye geldi borsa. Yani bir anda %0.50 eksiyle açılsa bile bir anda %3 eksiye bir anda düştü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Durum bu şekilde, çok da iç açıcı değil. İnşallah en kısa sürede döner. Biz de yaralarımızı sararız. Bir an önce normal hayatımıza döneriz ama bunun etkisi uzun bir süre devam edecekmiş gibi görünüyor. Herkese iyi günler diliyorum.